Şu kızın güzelliğine cümle alem dilinde. Sefayı don sarka giymiş, çifte ben var yüzünde. Şu kızın güzelliğine cümle alem dilinde. Ayağında şalvarı da yelpir yelpir savrulur. Ayağında şalvarı da yelpir yelpir savrulur. Ayrılamam güzel senden, bizi ölüm ayırır. Ayrılamam canım senden, ancak ölüm ayırır. Şadırvana suya gider, su testisi elinde. Aklımı başımdan aldı, sürmeleri gözümde. Şadırvana suya gider, su testisi elinde. Aklımı başımdan aldı, sürmeleri gözümde. Mozaik değirmeni de taş dövüyor.
Oğlan evde evde.
Fatma orada değil, orada su yok.
Kontrol prova bir iki, deneme kontrol. Ses deneme prova. Prova kontrol, deneme bir iki. Prova bir iki, deneme kontrol, ses kontrol.
Ailenin fotoğrafını çekiverin.
Deneme prova bir iki. Ses deneme prova.
Aşağıya bakma. Aşağıya bakma.
Şu aradan
Çıkamıyor. Çıkamıyor. Ben de artık o zaman da şey oldu.
Bu Nasreddin Hoca Festivali'nden senede bir kere var. Aynen, bu denk gelmiş. Vallahi bilmiyorduk biz tes yani tesadüfen gittik yaptık. Dedik Güngör'ün dağına gidelim. Böyle de çıktık geldik vallahi. Hatun gel. Bir selfie yapalım. Sevgilim.
Diyorsun ki bazen geceler boyu sayıklarmışım olanları birer birer. Düşlerden sen anlarsın, konuş onlarla, nasıl muhtacım buna. Bir gece ansızın gel yine, elinde o çiçeklerle tazelikle gel yine, bin bir güzel hikayeyle. Bir gece ansızın gel yine, elinde o çiçeklerle tazelikle gel yine, bin bir güzel hikayeyle.